Oh no, that is what they all say when they see me pouring some more. Oh, oh, think it's empty again. Better fill it up before I go. Cause I'm loving it, feeling it, touch me and being it, see what I see in it. I'm typical, messing around with it, mix it up, go with it, fuck with it, flow with it, let it all go. Oh Lord, think you know what I'm like, but you don't fall, you lose control. Bittersweet melody when I dance on your floor. Cause I know what you don't, it is me you adore.
Günaydın herkese, yeni bir vlogdan merhaba. Şu an saatlerimiz on biri gösteriyor. Ee, biraz geç kalktım bugün. Normalde dokuz buçuk gibi kalkıyordum. Benim derslerim genelde on iki gibi başlıyor. Bugünkü ilk dersim on iki buçukta. Bugün günlerden Perşembe. Bir laboratuvar dersimin olduğu bir gün. üç saat laboratuvara giriyorum. İlk dersim yine elektrik mühendisliğinin bir dersi. Bir önceki dersi izlememiştim. O yüzden ilk önce bir önceki <laughs> dersi izleyip sonra bugünkü derse gireceğim. Bir akabinde de kahvaltı yapacağım. O yüzden biraz yoğun başladık güne. Ee, ama takipte kalın. Birlikte kahvaltı hazırlayacağız birazdan.
To the bone is broken up, but how sad. Oh boy, got so hot I forgot what I should have thought of before. Uh, sure ain't easy for you to let go of the rules, cause there's so much fun. Are you loving it, feeling it, touch me, are you in it? Don't see what you see in I'm typical. Messing around with it, mix it up, go with it, fuck with it, flow with it, please let it go. Oh no, think I did it again. I said a few things that I shouldn't have done. Well, bittersweet melody when I dance on your floor. Cause I know what you don't, it is me you adore. How does it feel to breathe when you're dead? They never seen you out of your bed.
on bir buçuk oldu saat. Ben kahvaltımı hazırladım. Yanımda şimdi derse başlayacağım. Ama şeyi unuttum ya. Aslında on bir buçukta bize yemek geliyor. on bir buçuk ve beş buçukta. Normalde direkt yemeği bekleyip onu da yiyebilirdim öğle yemeği olarak ama neyse, biraz proteinli, biraz karbonhidratlı bir şeyler hazırlamış oldum. En azından gün içerisinde bana enerji versin diye. Şimdi elektrik mühendisliği dersim, geçen dersi izleyeceğim önce. Sonra bir saatte de yeni derse gireceğim. Ee, biraz üst üste elektrik mühendisliği oluyor genelde perşembe günleri.
Ee, Salı günkünü izlemedim de o yüzden bugüne biraz yoğunlaştı.
One quick reminder for everyone. There's gonna be plenty of time to practice this on the homework. There's also gonna be examples of cascading things on the homework, so make sure you, uh, you know, go over. The, okay. Module three is, I think, you know, one of the most exciting parts of this class, and I think one of the uh, coolest things that you're going to uh, be learning in this class, second only maybe to op amps, because negative feedback is possibly the coolest thing ever. Um,
How does it feel to breathe when you're dead? They never seen you out of your head. Cut to the bone, it's broken, I bet. Uh-huh. Now come alive with me and quit the jealousy. I know you're bored, I know it's boring me. Now come alive,
Şimdi Perşembe günkü dersine giriyorum.
And that gives you the inner product, right?
Şöyle. Buna başladım şimdi. Yani günün ikinci dersi diyebiliriz.
baby. Get out the grave and live. I know you're bored. How does it feel to breathe when you're dead? They never seen you out of your head. Cut to the bone, it's broken, I bet. How sad. How does it feel to breathe when you're dead? They never seen you out of your head. Cut to the bone, it's broken, I bet. Uh-huh. How does it feel to breathe when you're dead? They never seen you out of your head. Cut to the bone, it's broken, I bet. How sad.
Şu an kodlama şeyinde problem çıktı. Yükleyemiyoruz kodu. O yüzden yardıma geldiler. Ee, bir tane çocuk geldi işte. Ee, laboratuvar asistanı. O bize yardım ediyor. Ee, bekliyoruz yani. Standart çok çok oluyor böyle yani. Bir, bir şeyler sıkıntı çıkıyor. Bekle bekle bekle. Kodu yazana kadar zaten on beş tane sıkıntı çözmen gerekiyor. Şu anda partnerim ve ben sadece bekliyoruz. Son projedeyiz. Üçüncü proje. Ee, proje sıfır, proje bir, proje iki, proje üç vardı. Dört tane proje var toplam. Sonundayız. Şimdi o yüzden dönemin bitmesiyle e, bayağı heyecanlı bir şekilde <laughs> şu Java'nın da bitmesini bekliyorum.
Sorry, okay, I'm inside of this one.
Yeah.
Okay, and then
Yeah, and now you do git remote add,
git remote add
and then just paste that.
the link. Okay, let's let's give it a shot.
Yeah. In Hex World, we uh, initialize a tile engine render. Um, we set things in this T E tile grid. Um, we set everything that's in our hexagon, and then we render our frame.
Şimdi de bir toplantıya gireceğim. Ee, böyle okul harici toplantılar işte. Ne bileyim, yeni şirket fikirleri ya da yeni yeni işte arkadaşlarımla böyle düşündüğümüz projeler falan. Ee, öyle bir toplantı olacak şimdi. Ona gireceğim. Ee, girerken de göstereyim hatta, çok tatlı insanlar, bayılıyorum. Çok güzel projeler çıkacak. Ee, işte okul haricinde de böyle küçük şeyler yapıyorum ben de.
Nasıl? Selam. Asrın geldi.
Selam. Şimdi hazırlandım. Evden çıktım. Nazlı ile buluşacağım. Nazlı ile biraz ödev yapacağız birlikte. Bir tane bize her hafta elektrik mühendisliği ödevi veriyorlar. Ve çok uzun bu. Yani sayfalar dolusu ödev. Tabii bunun için bir hafta veriyorlar. Biz hep son gün yapıyoruz. <laughs> ee, Cuma'ya teslim. Yani yine Perşembe başlıyoruz. Bu sefer buluşup yapalım dedik. Biraz daha kolay olsun diye. Ee, şimdi Strada diye bir kahveci var. Orada buluşacağız. Nazlı ile birlikte. Onu oturup yapacağız. Bu arada hani ek bilgi geçeyim. Ben elektrik mühendisliği aslında ana dalı yapmıyorum. Ben biyomuhendislik okuyorum şu anda ama yüksek ihtimal elektrik mühendisliğiyle en az ya, ya yan dal ya da ana dal yapacağım. Ee, şu anda o yola gidiyorum. O yüzden bu kadar çok elektrik mühendisliği dedim bu, bu, bugün. Ee, ama bu sene ben biyomuhendislik dersi almıyorum açıkçası. Bir tane Java dersi alıyorum. C S altmış bir B diye geçiyor. Bunun altmış bir A'ni yani Python oluyordu. Onu, onu ben e, birinci sınıfın ilk döneminde aldım. Şu anda ikinci sınıfın ilk döneminde Java alıyorum. Ondan sonra elektrik mühendisliği var. İngilizce dersi alıyorum. Zorunlu maalesef. Onu alıyorum. Üç etti. Dördüncü matematik alıyorum. Lin, şey, e, Multivariable Calculus diye bir ders. İki tane de birer unitlik, birer kredilik ders alıyorum. Bir tanesi Java'ya ek ders olarak, bir tanesi e, elektrik mühendisliğine ek ders olarak. Toplam on sekiz kredi alıyorum yani ben. E, geçen birinci senemin ilk döneminde on dokuz kredi aldım. İkinci döneminde on sekiz aldım. Bu sene de on sekiz alıyorum. Yoğun geçiyor günlerim. Tabii şöyle bir durum var. Online olduğu için ben bazı derslere girmiyorum. Ee, çünkü profesörler çok yavaş konuştukları oluyor. Genelde şey yapıyorum işte, müsait olduğum vakit ya da hani kafamın <laughs> çalıştığı vakit onları tekrar şeyini izliyorum. Derslerinin kaydını izliyorum. Bana daha iyi oluyor. Bazılarına giriyorum direkt derse. Mesela az önce derse girdim direkt. Ama bazıları, özellikle matematik. Matematik bir buçuk saat ders. Ben <laughs> iki hızda izliyorum. Çarpı iki hızda anca bitiyor.
Berkeley'nin şöyle bir havası var. Sabah ve akşamları çok soğuk. Öğlen çok sıcak. Bakmayın şu an mont falan giydim üstüme. Çünkü oturduğumuz kafe genelde böyle bir değişik bir noktaya denk geliyor herhalde. Rüzgarlı oluyor orası. Ama genelde öğleleri çok sıcak oluyor. Şort ve tişörtle dolaşıyoruz ama akşam ben gerçekten iki tane sweatshirtle yattığım akşamlar oluyor. Hatta bu, bu hafta iki kere falan öyle yattım. Çok soğuk oldu. Ee, evde de havalandırmayı düzel-, düzeltemediler mi? Havalandırma yok muymuş? Bir şey saçmalık oldu. O yüzden bizim ev buz gibiydi. İşte şimdi hava güzel, güneşli. Kasım ayı ama genel olarak sıcak yani bu ay. Evet, Strada'ya geldik. Bekle şöyle göstereyim. Tatlı bir mekan. <laughs> Ve Nazlı da burada.
Ben çok üzgünüm <laughs> şu an. Depresyondayım yani gerçekten.
<laughs> Nazlı'yla geldik. Ya, on dakika bekledik şurada yer bulmak için. Ondan sonra bulamayıp e, tam gidecektik ki bir tane yer bulduk. Sonra Nazlı arkadaşım <laughs> koştu masayı almak için ve e, iPad kalemini unuttuğuna <laughs> karar verdi.
Ben tam kutlamalara başlamışken.
Şimdi geri dönüyoruz. <laughs> Şimdi evine gidiyoruz Nazlı'nın.
Überlemiştim hem de.
Uber mi? Yürüyelim mi?
Yok, ben überlemiştim.
<laughs> Evet, üzücü oldu. Burası Chinese Ghetto. Ee, bütün böyle Çin restoranları falan var. Ya da Asya rest Asya Asyalı <laughs> restoranı. Çok güzel şeyler var ama suşileri falan bayağı güzel oluyor. Böyle. <laughs> Çamaşır yıkamaya geldim. Çamaşırhanemize. Burada çamaşır yıkamak tam olarak elli sent. Ee, kurutma yapmak da elli sent. Nispeten diğer yerlere göre ucuz. Ben geçen seneki kaldığım yurtta iki dolar veriyordum. Her bir yıkamaya. bir dolar yetmiş beş sent olabilir hatta. Ee, şey, her yıkamaya ve her kurutmaya. Yani yaklaşık <laughs> yıkama kurutma dört dolara mal oluyordu bana geçen sene. O yüzden biraz pahalıydı ama mecbur yıkıyorsun yani eşyalarını. Ee, böyle başlıyorum.
Evet.
She burns the bridges in my head by lighting up a fire. Bury my old thoughts instead so you could feel the same. I live alone with you inside my mind. We would dance the night away till the morning light. Can I give you all my love till we dance the night away? Can I give you all my love till we dance the night away? And we give you all my love, all my love, all my love. Can we give you all my love, all my love, all my love? Yeah, yeah. Can we give you?
Multi-million dollar e-commerce brands. And, you know, Greta has a system. It's a repeatable system and works.
Selam. Ee, şey gördüm bir tane Instagram'dan gezerken bir tane masterclass gördüm.
Really work. There's so many ridiculous case studies of people following her method uh, starting up framework.
Böyle bir kadın Forbes, Forbes otuz yaş altı otuz listesine giren bir kadın.
So we're gonna go behind the curtain of how that she's actually doing this stuff.
İşte e, nasıl böyle e-commerce sitesi açtı.
But also, you know, if you don't have any experience or you might be ignorant entrepreneur, but you're not really enjoying it, and you wanna find work you're really passionate about, excited, and do what you want on your own time, then you're gonna love what Greta to share with you and the system that she help you doing this stuff.
beş tane şirket kurmuş işte e-commerce üzerinden. E-commerce e, satış sitesi açmış ve böyle multimilyoner bilmem ne falan olmuş. O yüzden ilginç geldi, bir bakayım dedim. Bu sırada dersim var. Ama bir beş dakika bakacağım bakalım. Hoşuma gidecek mi? Böyle spontane yaşıyorum hayatı.
But then also, you might already have a store that you've recently launched, or you're looking to grow it or scale it up.
<laughs>
So Greta's also gonna be sharing with you, you know, not just
Can we give you all my love, all my love, all my love? Can we give you all my love, all my love, all my love? Yeah, yeah.